SUNANIN ELİNDEN YouTube kanalındasınız. Temel olarak okul öncesi çocuklarımız için hazırladığımız ön paneli ajurlu çocuk kazağı çalışmamızın ikinci bölümünde bir aradayız. Öncelikle 3 ila 8 yaş grubu için kazak çalışmamızı tamamlayacağız. Bilahare 12 yaşa kadar referans ölçülerle bilgi dağarcığımızı genişleterek devam edeceğiz. Çalışmamıza birinci bölümde kaldığımız noktadan ilerleyerek devam ediyoruz. Bütün artışlarımızı tamamladık ve arka ortada bir ön sıraya tekabül eden sıra hizasında beden parçamızı oluşturmaya geçiyoruz. Her zaman çalıştığım gibi bedene ait bütün ilmekleri ters örgüyle örerek ilk reglan köşeye kadar ilerliyorum. Reglan köşeme geldiğimde birinci değişikliğim artık hiç artış yapmıyor olmaklığım. İğnemi çıkartıyorum. Reglana ait birinci ilmeğimi bundan sonra bir ters ilmeğe dönüşecek olduğu için düz olarak değil ters ilmek olarak çalışmama ekliyorum. Reglanın ikinci ilmeğini ve takip eden birinci kola ait olan bütün ilmekleri bir yardımcı ip üzerine aktarıyorum. Takip eden kol ilmeklerinin sonunu işaret eden reglana kadar ilerledikten sonra iğnemi çıkartıp birinci ilmeği kola aktararak şişimden düşürüyorum. Birinci kol için ayırdığım ilmekleri şişimden düşürdükten sonra ön parçaya kavuşmadan önce kol altına ilmek eklemesi yapmam lazım. Çalıştığınız boya ve çocuğunuzun gürbüzlüğüne bağlı olarak 2, 4 ve 6 tane ilmek çalışabilirsiniz. 2 tane ilmeği ben kendi çalışmam için uygun görüyorum. Ekledikten sonra ön parçaya geçeceğim ve bu tarafta reglanın ilk ilmeği de artık bir ters ilmeğe dönüştüğü için bunu da bir ters ilmek olarak görüyorum. Takip eden ön parçaya ait ilmekleri birer birer örerek ters örgüyle ilerliyorum.
Ön panelimdeki ajur ilmeklerine geldiğimde hangi sırasında kaldıysam o sıranın gereği biçiminde çalışarak 17 tane ilmeğim üzerinde çalışmamı ilerletiyorum. Ön panel ilmeklerimi takiben bir sonraki reglan iğneme kadar bütün ilmeklerimi ters örgümle örüyorum. Takip eden reglan iğnesini çıkarttıktan sonra birinci ilmeği ön parçama ekleyecek olduğum için bir ters ilmek olarak uyguluyorum. Ve ikinci ilmekten başlayarak bu kez ikinci kola ait ilmekleri ayırmak üzere yün iğnemden ve yardımcı ipimden yararlanarak bütün ilmekleri şişimden düşürecek biçimde ilerliyorum. Takip eden reglanın iğnesini çıkartıp birinci ilmeğini kola eklemek suretiyle ikinci kolun bütün ilmeklerini şişimden düşürmüş oluyorum. İkinci kol altıma ait ilmeklerimi devre dışı bıraktıktan sonra birinci kol altında kaç tane ilmek eklediysem aynı sayıda ilmeği ikinci kol altı için ön ve arka parçalar arasına aynen ekliyorum. Ve şimdi arka parçaya yeniden dönmek üzere reglanın ikinci ilmeğini bir ters ilmek olarak örüyorum. Geriye kalan bütün ilmekleri arka ortaya kadar ters örgüyle örerek ilerliyorum. Arka ortaya geldiğimde de artık iki tane iğneye birden ihtiyacım yok.
İğne sayımı teke indirip takip eden sıralarımı örmeye hazırlanıyorum. Ve hemen yaptığımız çalışmayı kontrol ediyoruz. Ön parçamızın bütün ilmeklerini ve arka parçamızın bütün ilmeklerini her iki kol altına eşit sayıda ilmek eklemek suretiyle birleştirdik. Birinci kol ve ikinci kol için ayrılmış olan tüm ilmekleri ve reglanların birer tane ilmeğini de kollarımıza ayırmak suretiyle devre dışı bıraktık. Şimdi döne döne beden kısmında ajurumuzu da uygulayarak istediğimiz uzunluğa gelene kadar beden bölümünü çalışacağız. Bu aşamada öncelikle kolları örmek isteyebilecek arkadaşlarım için şu anda linkini de görmekte olduğunuz boru yaka kazak çalışmasının ikinci bölümünü incelemelerini önermekteyim. Öte yandan misinası uzun olan şişlerle hem kollarınızı hem beden kısmını tamamen dikişsiz tamamlayabileceğinizi göz ardı etmemenizi öneriyorum. Kaldı ki çalışmamız içerisinde misinalı şişleri nasıl kullanacağımızı adım adım detaylandırıyoruz. Kazağımızın kol altı ilmeklerini de ters örgüyle devam ettirerek istediğimiz uzunluğa kadar ilerledik. 3-4 yaş için önerim 19 santim, 5-6 yaş için 22 santim, daha büyük çocuklarda 25 santime ya da 26 santime kadar çocuğun boyuna göre uzayabilir. En doğru yöntem çocuk üstünde ölçü almaktır. Gerekli uzunluğa ulaştıktan sonra lastik çalışmamıza geçmek üzere öncelikle daha ince numaralı şişlerimize ilmeklerimizi aktaracağız ve arzunuza bağlı olarak, ayrıca çocuğunuzun gürbüzlüğüne bağlı olarak muntazam aralıklarla 8-10 tane ilmek arttırabileceğiniz gibi benim yapmış olduğum şekilde de sadece 2 tane ilmek ön paneldeki ajurumun her iki yanından arttırdıktan sonra tıpkı yakada çalıştığımız biçimde birebir lastik uygulamamızla kazağımızın etek kısmını tamamlayacağız. Kapatma sırası için şu anda linkini görmekte olduğunuz esnek kapatma metotlarından istediğinizi uygulayabileceğiniz gibi kolların bitiminde bu çalışmayı beraberce yeniden gözden geçireceğiz. Ve şimdi kol çalışmamızı başlatmak üzere daha önceden yardımcı ip üzerine almış olduğumuz bütün ilmeklerimizi beden kısmında kullandığımız şişlerimize aktarıyoruz. Bütün ilmeklerimizi misinalı şişimizin üzerine aldıktan sonra tığımızın yardımıyla kol altına kaç tane ilmek eklediysek yaklaşık bunun 2 tane fazlası kadar ilmeği muntazam aralıklarla toparlıyoruz.
Kendi örneğimde 6 tane ilmek toparladım ve bu ilmeklerin tam ortasına işaret iğnemi ekliyorum. İşaret iğnemden öncekileri bir tane şişime, diğerlerini de diğer şişime aktarıyorum. İşaret iğnemin bulunduğu nokta benim kol altı başlangıç noktamı belirtiyor ve bu noktadan ipimi ekliyorum. Misinalı kol örgüsünden çekinen arkadaşlarım için bu aşamada özellikle uzun misinalı şişler kullanmalarını önermekteyim. Ve şimdi ilmeklerimizin hepsini sayarak tam ortasına gelen kısma kendimize bir kolaylık tesis etmek üzere yeni bir iğne ekleyeceğiz. Kolun yarısını işaret eden iğnenin bulunduğu noktaya kadar sağ şişimizi boşaltıp örgümüzü örerek ilerleyeceğiz. Ve tıpkı sihirli halka metodunda olduğu gibi bu noktaya geldiğimizde yeniden sağ şişimizi boşaltıp kalan ilmeklerimizi örerek işimizi kolaylaştıracağız. İlk sıramızdan itibaren kol altına eklediğimiz 3 ilmeğimizi de ters örgüye çevirerek bir tam sıra birlikte çalışalım. Kol altına eklediğimiz ilmeklere geldiğimizde de bunları da ters örgüyle örüyoruz. Ve kol altının orta noktasını işaret eden iğnemize geldiğimizde yeniden bir tane şişi boşaltıp kolun üst kısmında kalan bölümde misinamızın yarısı bulunacak şekilde bir sonraki sıramıza hazırlanıyoruz. Şimdi bu sıraya başlar başlamaz yine ters örgüyle devam edeceğiz.
Kol altına eklemiş olduğumuz 6 ilmeğin en ortasında kalan birincisini ördükten sonra ikinci ve üçüncüsünü bir arada keseceğiz. Burası ilk kesme noktamız. Sıranın başındaki ikinci ve üçüncü ilmeği kestik. Aynı biçimde sıra sonunda da bir kesme yapacağız. Aradaki bütün ilmekleri örerek ilerliyoruz. Kol altına eklemiş olduğumuz son 3 ilmek hizasına geldiğimizde de ilk ikisini bir arada tersten kesiyoruz ve iğnenin hemen sağ tarafında kalan ilmeğimizi örüyoruz. Birer tane kesmeyi sıra başında ve sıra sonunda uyguladık. Şimdi tam 6 sıra hiçbir kesme yapmadan döne döne çalışmamızı devam ettiriyoruz. Kol altında yapmış olduğumuz ilk kesme sıramızı takiben 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 sıra döne döne ters örgümle ilerledim. Ve yine arka ortayı bir ilmek geçer geçmez iki ilmeği bir arada tersten örmek suretiyle bir kesme daha uyguluyorum. Tüm kesme sıralarınızı ikinci kolu da örerken size rehber olması için işaretlemenizi öneriyorum. Şimdi kalacak son 3 ilmeğimize kadar sıramızı örüyoruz.
Ve sıramızın son 3 ilmeğine geldiğimizde de önümüzdeki ilk iki ilmeği bir arada ve son ilmeği bir ters ilmek olarak çalışıyoruz. Bu koltuk altında yaptığımız ikinci kesmemizdi. Aynı biçimde ilerleyerek 6 sırada bir kesme sırası uygulamak suretiyle istediğimiz kol boyuna ulaşana kadar, yani kol ayrım noktamızdan itibaren 22 3-4 yaş için, 26 5-6 yaş için ve 30 santim gibi bir uzunluğa 7-8 yaş için ulaşana kadar aynı tarz kesmelerle ve ara sıralarımızla kol çalışmamızı devam ettiriyoruz. Öte yandan tekrar belirtiyorum, kol boyları çocuktan çocuğa, yaştan yaşa, erkek veya kız çocuk olmasına bağlı olarak değişiklik gösterebilir. En doğru yöntem çocuğunuzun üzerinde ölçü almaktır. Kola başlar başlamaz yaptığım ilk kesmeyi takiben 6 ters sıra ve kesmelerimle 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 kez uygulamamı devam ettirdim. Kendi örneğim için gerekli olan 26 santim uzunluğa ulaşmış durumdayım. Lastik sıralarıma geçerken benim örneğimde 29 tane ilmek var. 34-36 arasında ilmek sayımı çoğaltmayı da hazırlayarak ilk lastik sıramı daha küçük numaralı şişlerimle çalışmaya geçiyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters ve aynı ilmeği sol şişten çıkartmadan bir kez de arasından batmak suretiyle bir de düz çalışarak bir artış uyguladım. Aynı şekilde bir ters, bir düz sıralamamı koruyarak muntazam aralıklarla artışlarımı da yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Muntazam aralıklarla daha ince şişime bir düz bir ters döngüsüyle geçirdiğim ilmek sayım şu anda 34 tane ve şimdi lastik bölümünde istediğim kalınlığa ulaşana kadar birebir lastik çalışmamı sürdürüyorum. Kendi uygulamamda 12 sıra lastik çalışmamı devam ettirdikten sonra bir düz ilmekten ve kol altına gelen noktadan başlıyorum. Bir tane düz ilmeği düz olarak örüyorum ve takip eden ilmeği ters olarak örüp geriden geleni üzerinden geçirerek kesme çalışmama koyuluyorum. Takip eden ilmek bir düz ilmek, düzü düz gibi örüp geriden geleni üstünden geçiriyorum. Gelen ilmek ters ilmek, ters olarak örüp geriden geleni üzerinden, düz geleni düz örüp geriden geleni üzerinden ve ters geleni ters örüp geriden geleni üzerinden geçirmek suretiyle hem kolay hem şık hem de esnek bir bitirme sistemi olan çalışmamızı tıpkı bluzumuzun etek kısmında uyguladığımız gibi çepeçevre çalışıyoruz. Birebir lastiğimizi esnek bir biçimde sıra sonuna kadar kapattıktan sonra yuvarlak örgülerde sıklıkla rastladığımız gibi bir taraf daha yukarıda gibi görünebilir. Bunu engellemek üzere ilk çalıştığımız ve ilk kapattığımız ilmeğe bir kere daha düz örgü gibi batıyorum ve bunun üzerinden ilmeğimi geçirdikten sonra ipimin ucunu kesiyorum. Ve şimdi bir tığ yardımıyla artan ip kısmını içeri alıp içeride birkaç sıra yürütmek suretiyle hem devre dışı bırakıyorum hem de kesme hattımı temizlemiş oluyorum. Çalışmamıza ikinci kol parçamızı da aynı biçimde hazırlayarak devam ediyor ve kazağımızı tamamlıyoruz. Ve kazağımızın her iki kol çalışmasını bitirdikten sonra ölçülerimize de bakalım. Yaka başlangıçtan itibaren toplam boy 43,5 santim. Beden kısmında bir kol altından diğer kol altına genişliğimiz 38 santimden 76 santim beden çevresi. Omuz başından itibaren yaka hariç ve kol lastiği dahil olmak üzere boyu 45 santim kol için ve bir kez de reglan hattımız üzerinden kolumuzu katlayarak boy hesaplaması yapalım. Kol boyu bedeni neredeyse kolun lastiği kadar geçiyor konumda.
Bu kazak çalışması ile ilgili elbette farklı alternatiflerle de ilerleyebilirsiniz. Ön tarafa koyduğumuz panelin sağ ve solunda birkaç tane ilmeği ters örgüyle bırakıp kalan kısımları ister düz örgüyle ister pirinç örgüsü gibi bir örgüyle tamamlayabilir. Farklı bir netice elde edebilirsiniz. Yakayı daha az ya da katlanacak şekilde daha uzun çalışabilirsiniz. Veya ön paneldeki motifinizi özellikle erkek çocuklar için farklı bir motif koymak suretiyle aynı ölçülerle bir kazak çalışması uygulayabilirsiniz. Ayrıca çalışmamızın başlangıcında da söylemiş olduğum gibi temel prensipleri esas almak suretiyle aynı kazak çalışmasını 9-10 ya da 11-12 yaş grubuna da elbette hazırlayabilirsiniz. Hatırlayacağınız gibi en küçük boy için 54, 5-6 yaş için 58, 7-8 yaş için 62 ilmeği önermiştim. 2 ilmek fazlasıyla 9-10 yaşa tabii ki aynı kalınlıktaki yünle çalışmanızı başlatabilirsiniz. 11-12 yaşa da bundan 4 fazla ilmekle yola çıkabilirsiniz. Ancak yaka bittiğinde hatırlayacağınız gibi 6 tane ilmek eklemiştik. 9-10 yaş grubunda 6 tane değil 8 tane ilmek ekliyoruz ve 11-12 yaş grubunda da 16 tane ilmek ekleyerek ilerliyoruz. Yani yaka açıklığı çok fark etmese bile boy farkından ötürü bedenler genişlediği için ilmek sayılarımız yaşlara göre farklılaşıyor. Roba sıralarımızın uzunluğu da elbette farklılaşacak. 9-10 yaş grubu için 17-18 santime kadar robanızı çalışmanızı öneriyorum. 11-12 yaş grubu için de 18-19 santime önermekteyim. Beden kısmındaki çalışmanızı ise 9-10 yaş grubu için en az 28 santim olarak referans bilgi olarak sunuyorum. 11-12 yaş grubu için de 34 santimi referans veriyorum. Ancak tekrar tekrar söylüyorum, her çocuk farklı gelişir. Bu uzunlukları çocuğunuzun üzerinde ölçmek suretiyle çok daha net bilgiler elde edebilirsiniz. Kol boyları da elbette bunlara mukabil bir biçimde uzayacak. 9-10 yaş için en az 31 santim kol boyu önermekteyim ve 11-12 yaş için de 38 santim kol boyu lastik öncesi kol boyu olarak öneriyorum. Ve böylece bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma yapmaktayım ve mutlaka aralarından benim size ulaştıramadıklarım ya da sizin gözünüzden kaçmış olanlar mevcuttur. Benzer çalışmalarda buluşmaya devam edelim.